Evvel zaman içinde, zamanın bile unuttuğu bir diyarda, gökyüzünün ötesinde parlayan, yeryüzündeki hiçbir köşke benzemeyen büyülü bir yer varmış. Cennetteki köşk. Bu köşk ne altından yapılmış ne de yakutlarla süslenmişti. Ama onun ışıltısı kalpleri arındıran bir nur gibiymiş. Oraya sadece yüreği temiz, niyeti saf, sözünde duran ve içtenlikle iyilik yapan insanlar gidebilirmiş. Her 1000 yılda bir cennetteki köşkün kapıları yeniden açılır, sadece 3 kişi seçilirmiş. Bu kişiler farklı yerlerden, farklı hayatlardan gelir ama hepsi aynı hayali paylaşırmış. O köşkün sırrını öğrenmek ve oraya ulaşmak. Ve işte bu masal o 3 kişinin hikayesidir. Biri zengin ama açgözlü, biri bilge ama kibirli, biri ise sade ama dürüsttü. Şimdi onların hikayesine beraber kulak verelim. Bir zamanlar yeşil vadilerin ardında, büyük, gösterişli bir şehirde Yusuf adında genç bir adam yaşarmış. Yusuf çok zenginmiş. Altın kulelerde oturur, hizmetçileri olur, sofraları yiyecekle dolup taşarmış. Ama Yusuf'un içinde tuhaf bir boşluk varmış. Geceleri yıldızlara bakarken iç geçirir. Bunca şeye sahibim ama neden hala içim huzursuz dermiş. Bir gün yaşlı bir bilge şehir meydanına gelip halka şöyle seslenmiş. 1000 yılda bir açılan cennetin köşkü kapıları bu yıl yeniden aralanacak. Ama oraya sadece kalbi dürüst olanlar varabilir demiş. Yusuf'un gözleri bu haberle birlikte parlamış adeta. İşte bu, beni eksik olan şey bu köşkte saklı olmalı demiş. Ama aklında başka düşünceler de varmış. Belki bu köşk sonsuz servetlerle doludur. Belki orada ölmek yoktur diye düşünmüş. Yusuf hemen hazırlıklara başlamış. Altın arabası, en güçlü atları ve hizmetçileriyle beraber yola çıkmış. Ancak ilk gece yol üstünde yaşlı ve yoksul bir adamla karşılaşmış. Adam susuz ve açmış. "Yavrum, bana biraz ekmek ve su verir misin?" demiş adam. Yusuf yüzünü buruşturmuş. "Ben köşke ulaşmaya gidiyorum. Yanıma fazladan bir şey almadım. Senin gibi biri yavaşlatır beni" demiş ve adamı oracıkta bırakmış.
Gökyüzü kararırken rüzgar Yusuf'un önünde bir tabela getirmiş. Yolculuk niyetle başlar, kalple biter. Ama Yusuf tabelaya bile bakmadan yoluna devam etmiş. Bir başka dağın eteğinde ise yıldız haritaları çizen, kadim kitapları ezberleyen genç bir kadın yaşarmış. Elif. Elif çok bilirmiş. Evinde teleskoplar, el yazması kitaplar, bitki çayları ve yıldız tozları varmış. İnsanlar onun bilgeliğine hayran olurlarmış. Ama Elif kalbinin derinliklerinde her zaman yalnız hissedermiş. Cennetteki köşkün söylentisini duyar duymaz Elif'in yüreği kıpır kıpır olmuş. Orası evrenin sırlarını barındıran yerdir belki demiş. Belki gerçek bilgi oradadır diye düşünmüş içinden. Elif uzun hazırlıklar yapmış. Yolculuğuna çıkmadan önce 42 farklı dilde kitap, harita ve eski büyüleri toplamış. Zihni çok güçlüymüş ama kalbi birazcık kabuk bağlamış. Yol boyunca karşısına çıkan insanlara bilgisini göstermeye çalışmış hep. Bir çobanla karşılaştığında ona yıldızların hareketini anlatmış ama çoban sadece bir yudum su istemiş. Ve Elif başını sallamış. Sen anlamazsın. Bilgelik açlığı bastırır demiş ve yoluna devam etmiş. Yolun kenarında taşların arasına düşmüş bir kuş yavrusu görmüş. Kuşu alıp kenara koymuş ama benim işim daha büyük diyerek kuşla bir daha ilgilenmemiş. Gökyüzünde bir yıldız kaymış. Elif bir işaret sandığı bu olayı defterine yazmış. İlahi rehberlik başladı demiş. Ama gökte melekler Elif'in kalbine bakmış ve şöyle demişler. Kibir bilgeliğin gölgesidir. Gölge ışığı göremez. Bir başka yerde ise bir çiftçinin oğlu yaşarmış. Mehmet. Ayakkabıları delik, kıyafetleri yamalıymış ama yüzünde hep bir gülümseme varmış. Küçükken annesi ona şöyle dermiş. Oğlum, dürüstlük seni en uzak yere bile ulaştırır. Cennetteki köşkün söylentisi köyüne kadar ulaştığında Mehmet annesinin mezarı başına gidip dua etmiş. Anne, ben oraya gitmek istiyorum. Belki beni bekleyen bir mucize vardır demiş.
Mehmet'in hazırlığı basitmiş. Bir çuvalda biraz ekmek, biraz su, bir de annesinin eski mendilini almış yanına. Ayakkabılarının altına da bez bağlamış ve yola düşmüş. İlk gün Mehmet ormanda kaybolmuş. Yolunu bulmaya çalışırken yerde yaralı bir tavşana rastlamış. Tavşanı alıp iyileştirmiş, ona su vermiş. Sonra geceyi onunla birlikte geçirmiş. Tavşan sabah olduğunda dile gelmiş. Sen iyilikle dolusun Mehmet. Yolun uzun ama kalbin doğru demiş. Bir gün yaşlı bir kadına da yardım etmiş. Başka gün aç bir çocuğa ekmek vermiş. Mehmet kimseden karşılık beklemezmiş. Sadece içinden geldiği için yaparmış. Geceleri yıldızlara bakıp annesiyle konuşurmuş. Anne, belki de bu köşk iyilikten yapılmıştır dermiş. Ve böylece üç yolcu birbirinden habersiz aynı yöne doğru ilerlemeye başlamış. Yusuf lüks arabası ve hizmetçileriyle ilerlerken dev bir ormana varmış. Bu orman sıradan değilmiş. Ayna ormanı denirmiş adına. Her ağaç, her yaprak bir ayna gibi parlıyormuş. Ormanın kapısında eski bir yazı varmış. Kendini görebilen yolunu bulur. Saklanmak isteyen ise kaybolur yazıyormuş. Yusuf aynalardan hoşlanmamış. Çünkü her aynada yüzünü değil kalbini görüyormuş. Açgözlülüğünü, terk ettiği yaşlı adamı, sadece servet arzusuyla attığı adımlarını. Hizmetçilerinden biri korkup geri dönmüş. Diğeri ise, efendim bu orman içimizi gösteriyor, yaşamlarımızı sorgulamalıyız demiş. Yusuf ise öfkeyle cevap vermiş. Ben yoldan dönmem, kim olduğumu bilirim deyip ormana dalmış. Ama ormanın içi her adımda daha da karanlıklaşıyormuş. Aynalar onu yansıtmamış artık, onu yargılamış. Birden yollar kaybolmuş. Atlar ürkmüş ve Yusuf tek başına kalmış. Bir çalının içinden bir tilki çıkmış. Gözleri kurnaz ama sesi bilge geliyormuş. Buradan çıkmak için önce içindeki kibiri bırakman gerek demiş. Yusuf tilkiyi kovalamış. Ben kimseye muhtaç değilim diye bağırarak. Tilki uzaklaşıp mırıldanmış. O halde bu ormanda yalnız kalmaya mahkumsun.
Ve Yusuf aynaların içinde kendi görüntüsünün yavaşça kaybolduğunu fark etmiş. Bir yansıması kalmamış artık. Çünkü kendi içindeki insanı kaybetmişti. Elif ise yıldız haritasının peşinden sessiz dağa ulaşmış. Bu dağda konuşmak yasakmış. Rüzgar bile sessiz sessiz esermiş. Ve dağın ucunda şu yazı varmış: Gerçek bilgi sessizlikte yankılanır. Elif önce bu yazıyı aldırmamış. Dağa tırmanırken kendi kendine sorular sormaya, cevaplar yazmaya devam etmiş. Bu dağın sırlarını çözmeliyim. Bilimle açıklanabilir her şey diyormuş. Bir noktada yolu tıkanmış. Kaya gibi sert bir bilmece karşısına çıkmış. Ama ne kitaplarındaki bilgiler işe yaramış ne de büyülü sözleri. Birden yanında beliren yaşlı bir kaplumbağa gözlerini ona dikmiş. Sessizce yanına yürümüş, kafasını gökyüzüne kaldırmış. Ve Elif kaplumbağaya, "Sen bir işaretsin değil mi? Ne anlatmaya çalışıyorsun bana söyle" demiş. Kaplumbağa sadece gözlerini yummuş ve hiç konuşmamış. Elif sinirlenmiş. "Konuşsana, yardım et bana." Ama kaplumbağa yavaşça arkasını dönmüş. Yavaş adımlarla zirveye doğru yürümeye başlamış. Elif en sonunda susmuş ve o zaman rüzgar ona fısıldamış. "Sen sessiz kalınca evren konuşur" demiş. Ve o an fark etmiş ki bilgeliğin en yükseği dinlemeyi bilmektir. Elif gözlerini kapatmış ve kalbini dinlemiş. Yol birden açılmış. Mehmet de uzun süren yürüyüşün ardından yumuşak çimenlerle kaplı bir vadiye varmış. Ama bu vadi gözüktüğü kadar huzurlu değilmiş. İnsanlar sessizce ağlıyor, kalplerini ellerinde taşıyorlarmış. Vadinin girişinde şu yazı varmış: Kalbini kaybeden yolunu da kaybeder. Başkasının kalbine dokunan yolunu bulur yazıyormuş. Mehmet bu sözleri okuyunca gözleri dolmuş. Yanına küçük bir kız çocuğu gelmiş, ellerinde çatlamış bir kalp taşıyormuş. "Benim kalbim kırık, gidemem" demiş kız. Mehmet diz çökmüş. Cebinden annesinin mendilini çıkarmış, kızın kalbini sarıp, "Kalpler tamir olur. Birlikte yürürsek daha kolay hem de" demiş.
Gün boyunca Mehmet diğer yolculara yardım etmiş. Biri susamış, su vermiş. Biri yorulmuş, omzuna yaslamış. Kalbini paylaşanların hepsinin yolu açılmış. Akşam vakti vadi birden ışıkla parlamış. Gökyüzünden bir turna kuşu inmiş yanına. Sen yolda kaybolmadın. Çünkü başkalarını buldun. Hazırsın Mehmet. Son geçide ulaşabilirsin demiş turna. Günler haftaları, haftalar ayları kovalamıştı. Üç yolcu da birbirinden habersiz, uzak diyarlardan kayıp zamanlar vadisine varmıştı sonunda. Bu vadi cennetteki köşkün önündeki son bölgeymiş. Efsanelere göre vadide zaman farklı işler, içindeki karanlıkla yüzleşmeyen bir adım bile atamazmış. Vadinin başında eski yosun tutmuş bir kapı varmış ve üzerinde yıldızlı harflerle şöyle yazıyormuş. Geçmek için neyin eksik olduğunu bilmek gerekir. Vadiye ilk gelen Elif olmuş. Ardından Yusuf. En son ise Mehmet varmış ve üçü ilk kez karşılaşmış. Birbirlerine merakla bakmışlar. Hiçbiri diğerinin niyetinden emin değilmiş ama aralarında garip bir bağ hissetmişler. Hepsi aynı hayali kurmuş, aynı efsanenin peşinden gelmişti. Kapıdan geçtiklerinde bambaşka bir dünya başlamış. Vadinin içi sisliymiş. Her adımda yolcular geçmişlerinden bir anı ile yüzleşiyormuş. Bu anılar dev gibi karanlık gölgeler şeklinde karşılarına çıkıyormuş. Yusuf yolun bir kısmında kendisinin bir kopyasıyla karşılaşmış. Aynı yaşta, aynı yüz ama gözleri boş ve soğukmuş. "Beni hatırlıyor musun?" demiş kopya. "Sen benim zayıf tarafımsın" diye mırıldanmış Yusuf. Kopya gülümsemiş. "Ben senin açgözlülüğünüm. Beni hep besledin. Yoksula sırt çevirdin. İnsanlara tepeden baktın. Şimdi beni geçebilir misin?" diye sormuş. Yusuf diz çökmüş. "Evet, çünkü artık eksik olduğumu biliyorum. O yaşlı adamın yüzü rüyalarımdan hiç çıkmıyor. Gerçekten çok utanıyorum" demiş. Ve kopya birden yok olmuş. Yusuf'un önündeki yol ardına kadar açılmış. Ama Yusuf'un kalbinde ilk kez pişmanlık ve alçak gönüllülük çiçek açmış.
Elif ise bir kayanın önünde durmuş. Kayanın üstünde en sevdiği kitap yazıyormuş. Ama içini açtığında sayfalar boşmuş. Bir ses duymuş. Bilgini kime verdin Elif? Sadece kendine mi? Elif sessizce cevap vermiş. Ben bilgiyi paylaşmadım. Sadece hayran olunmak istedim. Oysa gerçek bilge öğretendir demiş. O an kayanın yanından bir ışık çıkmış. Kayanın içinden çıkan yaşlı bir kadın, Elif'in çocukken ona masal anlatan anneannesiymiş. Sen artık hazırsın demiş gülümseyerek. Bilgeliğin en büyüğü yürekte saklanır Elif demiş. Ve Elif'in de yolu açılmış. Ve sıra Mehmet'e gelmiş. Mehmet vadide yürürken hiçbir gölgeyle karşılaşmamış. Ama etrafındaki insanlar ağlıyormuş. İçlerinden biri bağırmış. Ben yalnızım. Bir diğeri kimse beni anlamıyor demiş. Mehmet durup her birinin yanına oturmuş. Onların hikayelerini dinlemiş. O kadar çok vakit harcamış ki gece çökmüş artık. Diğer ikisi çoktan yolu geçmişti. Turna kuşu Mehmet'in yanına yeniden gelmiş. Neden kendi yoluna devam etmedin diye sormuş. Mehmet başını eğmiş. Çünkü onların yolu da benim yolum. Onları yalnız bıraksaydım kalbim ağırlaşırdı demiş. Turna kuşu kanatlarını açmış. Sen gerçek yolcunun kim olduğunu bize gösterdin demiş. Ve vadi birden parlamış. Üçü birden zamanın son kapısına kadar varmışlar. Önlerinde duran son kapı göğe uzanan beyaz mermerden yapılmıştı ve üzerinde şöyle yazıyordu. Kalbinle geldiysen içeri gir. Gözlerinle geldiysen burada kal. Kapının önünde altından yapılmış bir terazi taşı vardı. Herkes kalbini oraya bırakmalıymış. İlk önce Yusuf kalbini koymuş. Kalbi önce çok ağır çekmiş teraziyi. İçinde hırs, kibir ve bencillik varmış. Ama son zamanlarda içine düşen pişmanlıklar ve umutlar biraz dengeyi sağlamış. Yine de terazinin ışığı kırmızı yanıyormuş. Sonra Elif kalbini koymuş. Bilgeyle dolmuş kalbi ama içinde biraz da geçmişin pişmanlıkları varmış. Terazi sarı ışıkla parlıyormuş. Yani kalbi dengedeymiş ama tamamen arınmış sayılmazmış.
En son Mehmet kalbini koymuş. Küçük, sade, ışıklı bir kalpmiş. İçinde minnettarlık, dürüstlük, sabır ve başkaları için yapılmış küçük iyilikler varmış. Terazi birden bembeyaz parlamış. Gökyüzünden bir ses duyulmuş. Cennetteki köşk yüreği saf olana açıktır. Kalbiyle yürüyen ışıkla ödüllendirilir yazıyormuş. Kapılar ardına kadar açılmış. Yusuf ve Elif geri adım atmışlar. Ama Mehmet'e saygıyla eğilmiş ikisi birden. Sen hak ettin demiş Elif. Ve sen bize kendimizi gösterdin diye eklemiş Yusuf. Mehmet ise üzülmüş. Gelin birlikte gidelim. Belki içeride hepimize yer vardır demiş. Ama kapı sadece Mehmet için parlamış. Gülümsemiş ve dönüp arkadaşlarına, o zaman ben gördüklerimi size anlatmak için döneceğim. Belki bir gün siz de kalbinizin köşkünüzü bulursunuz demiş ve içeri girmiş. Köşk düşündüğü gibi her yeri altından yapılmış. Duvarları yıldız tozundan, çatısı gök kuşağından, bahçeleri rüya çiçeklerindenmiş. İçeride zaman yokmuş, keder yokmuş, yalnızlık yokmuş. Köşkün tam ortasında ışıklar arasında bir masa, üzerinde ise bir kase varmış. Kasede bir yazı parlıyormuş. İyilik eken yıldız biçer. Mehmet masaya oturmuş ve sonra bir ses, "Hazır mısın geri dönmeye?" demiş. Mehmet, "Evet, çünkü orada hala yardıma ihtiyacı olan insanlar var" demiş. Ve Mehmet bir sabah köyüne geri dönmüş. Aynı delik ayakkabılarıyla ama artık kalbi kocamanmış. İnsanlar onun gözlerine bakınca içlerinde garip bir huzur hissedermiş. Artık sadece bir çiftçinin oğlu değil, cennetteki köşkü görmüş çocukmuş o. Ama aslında bu sadece bir başlangıçmış. Çünkü her dürüst kalp bir gün o köşke varır.